Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Azeriler Karabağ'daki teröristleri şipşak temizledi. Dünya hala şokta değerli izleyenler. Azerbaycan ordusu Ermeni terörist artıklarının yuvalandığı Karabağ'da anayasal düzeni tesis etmek amacıyla anti-terör operasyonu başlatmıştı. Akit bu nefes kesen operasyonun detaylarına ulaştı. Tüm dünyayı şoke eden operasyon Türk savunma sanayinin ve çağın çok ötesine geçen operasyon kabiliyetinin son göstergesi oldu. Operasyon sırasında bölgede ileri teknolojiyle öyle bir karartma uygulandı ki birbirine çok yakın Ermeni mevzilerindeki teröristler ne telefon ne telsizle hiçbir irtibat kuramadı. Operasyon o kadar hızlı ve vurucu bir şekilde gerçekleştirildi ki Ermenilere destek vermeye hazırlanan batılı devletler, analiz yapma fırsatı bile bulamadan terör mevzileri çökertildi. Konuya ilişkin Akit'e değerlendirmede bulunan güvenlik uzmanı Ersan Ergür, son yıllarda elde ettiği büyük ivmeyle birlikte Türk savunma sanayi yerli ve milli teknolojiyle son derece ileri bir seviyeye geldi. O dönemde Kuzey Irak'ta devriye uçuşu yapan Türk F on altıları Suriye rejimine ait iki savaş uçağını düşürmüşlerdi. Türk savaş uçaklarının bölgeye girişi yerli ve milli Koral türü elektronik harp silahlarıyla gizlenmişti. Verdikleri her türlü destekle Azerbaycan topraklarını Ermenistan'a işgal ettiren ve desteklemeye devam eden batılı ülkeler son antiterör operasyona tepki vermeye fırsat bile bulamamışlardı. Dikkat edilirse bu ülkeler hala kayda değer bir değerlendirme yapabilmiş değillerdir. Bu da Türk savunma sanayinin kavuştuğu ileri teknolojiyle donatılmış askerlerin ne kadar etkili olabileceğini tüm dünyaya göstermiştir şeklinde konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.